Selamlar. Bugün size beyaz spor ayakkabılarınızı nasıl tertemiz hale getireceğinizi göstereceğim. İster kirli, ister sararmış olsun, bu yöntemle ayakkabılarınız yepyeni gibi görünecek. Bu videoda ayakkabılarınızın tabanından bağcıklarına kadar her yerine uygulayabileceğiniz adım adım bir beyazlatma işlemini paylaşacağım. İhtiyacınız olan malzemeler ve püf noktaları da dahil olmak üzere tüm süreci detaylı bir şekilde anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Spor ayakkabılarımız bizimle her yerde, her koşulda. Bu yüzden de kirlenip yıpranmaları kaçınılmaz. Ama üzülmeyin, onları tertemiz hale getirmek için pahalı ürünlere veya profesyonel temizliğe ihtiyacınız yok. Evde bulunan malzemelerle spor ayakkabılarınızı tabandan bağcıklara kadar beyazlatabilirsiniz. İşte adım adım yapmanız gerekenler: karbonat, doğal bir beyazlatıcı ve leke çıkarıcıdır. Sirke, dezenfektan ve koku giderici özelliği vardır. Çamaşır suyu, sadece beyaz ayakkabılar için kullanılmalıdır. Bulaşık deterjanı, kir ve yağı temizlemede etkilidir. Diş macunu, beyazlatıcı özelliği sayesinde özellikle kauçuk tabanlarda işe yarar. Ayakkabılarınızı kuru bir fırça veya bezle toz ve kirden arındırın. Bir miktar diş macununu, beyazlatıcı özelliği olan bir macun tercih edin, eski bir diş fırçasına sıkın. Diş fırçasıyla diş macununu ayakkabının kauçuk tabanına ve yanlarına uygulayın. Özellikle kirli bölgelerde dairesel hareketlerle fırçalayın. on on beş dakika bekletin. Ilık su ve nemli bir bezle diş macununu silin. Ayakkabılarınızı temiz bir bezle kurulayın. Bir kapta iki yemek kaşığı karbonat ve bir yemek kaşığı sirkeyi karıştırın. Karışım köpürecektir. Köpüren karışımı eski bir diş fırçasına veya sangere uygulayın. Ayakkabının kumaş kısımlarını ve bağcıklarını fırçalayın. otuz dakika bekletin. Ilık su ve nemli bir bezle karışımı silin. Ayakkabılarınızı temiz bir bezle kurulayın. Bir kapta bir olacak çamaşır suyu ve beş olacak suyu karıştırın. Ayakkabılarınızı çamaşır suyu solüsyonuna batırın. otuz dakika bekletin. Ayakkabıları solüsyondan çıkarın ve bol suyla durulayın. Ayakkabılarınızı temiz bir bezle kurulayın. Ayakkabılarınızı düzenli olarak temizleyin. Kirlendikten hemen sonra müdahale edin. Ayakkabılarınızı yıkadıktan sonra tamamen kurumasını bekleyin. Ayakkabılarınızı güneş ışığında kurutmayın. Ayakkabılarınızı giymediğiniz zamanlarda ayakkabı kutularında veya bez torbalarda saklayın. Bu basit adımları izleyerek spor ayakkabılarınızı tertemiz hale getirebilir ve ömrünü uzatabilirsiniz. Unutmayın, temiz ve bakımlı ayakkabılar sadece görünümünüzü değil, aynı zamanda ruh halinizi de olumlu etkiler.
Hepimizin bildiği gibi, beyaz spor ayakkabılar zamanla kirlenip sararabilir. Neyse ki, onları evde kolayca beyazlatmanın yolları var. En popüler yöntemlerden biri kabartma tozu ve sirke kullanmaktır. İşte yapmanız gerekenler: malzemeleri toplayın, birkaç yemek kaşığı kabartma tozu, yarım su bardağı beyaz sirke, bir fırça ve biraz ılık suya ihtiyacınız olacak. Macunu hazırlayın, bir kapta kabartma tozu ve sirkeyi karıştırın. Macun kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam edin. Ayakkabıları temizleyin, ayakkabılarınızı ılık suyla ıslatın ve fırçayla macunu uygulayın. Özellikle kirli alanlara odaklanın. Bekletin, macunu ayakkabılarda otuz dakika bekletin. Ayakkabıları durulayın, ayakkabıları ılık suyla durulayın ve temiz bir bezle kurulayın. Kabartma tozu ve sirke dışında, beyaz spor ayakkabıları beyazlatmak için kullanabileceğiniz başka yöntemler de var. Çamaşır suyu. Beyazlatıcı, beyaz spor ayakkabıları beyazlatmak için etkili bir yöntemdir. Ancak, çamaşır suyu kullanırken dikkatli olmanız gerekir, çünkü ayakkabılara zarar verebilir. Çamaşır suyunu seyreltmek ve iyi havalandırılan bir alanda kullanmak önemlidir. Diş macunu, beyazlatıcı diş macunu da beyaz spor ayakkabıları beyazlatmak için kullanılabilir. Diş macununu bir fırçayla ayakkabılara uygulayın ve otuz dakika bekletin. Ardından ayakkabıları ılık suyla durulayın. Limon suyu, limon suyu, doğal bir beyazlatıcıdır ve beyaz spor ayakkabıları beyazlatmak için kullanılabilir. Limon suyunu bir fırçayla ayakkabılara uygulayın ve on beş dakika bekletin. Ardından ayakkabıları ılık suyla durulayın. Beyaz spor ayakkabılarınızı beyazlatmadan önce, bağcıkları çıkarın ve tabanlıkları çıkarın. Ayakkabıları beyazlatmak için kullandığınız herhangi bir yöntemi denemeden önce, ayakkabının göze çarpmayan bir yerinde test edin. Ayakkabılarınızı beyazlatırken, eldiven ve gözlük takın. Beyaz spor ayakkabılarınızı düzenli olarak temizleyin, böylece çok fazla kirlenmezler. Bu ipuçlarını izleyerek, beyaz spor ayakkabılarınızı evde kolayca beyazlatabilirsiniz.